Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tuğra. Bugün kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte size komik bir şey izleteceğim arkadaşlar. Çok güleceksiniz arkadaşlar. Heh. Hazır mısınız arkadaşlar? Hadi bakalım, şimdi size komik şey geliyor. yirmi dokuz farklı Bülent Börek reklamı. Ses efekti. Evet arkadaşlar, artık bu, artık izleyebilirsiniz.
Lezzeti ala Bülent Börek. Lezzeti ala Bülent Börek.
Evet arkadaşlar, bu kadardı. İnşallah gülmüşsünüzdür o kadar arkadaşlar. Geldik videonun sonuna arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Vallahi ben de çok güldüm arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Like atmayı da unutmayın. Hadi bakalım. Hoşçakalın.